Şu an Kartepe'de Nezih Kent sitesinde ikiz villalardan bir tanesi satışta ama çok kısa sürede satılacak. Bir hafta 10 günde satıldı, satıldı, satılmadı. Kapatacağız defteri. Site yeşil. Evler arası yakın değil. Evin ön tarafındaki bahçe alanı burası. Evlerin hepsi ikiz villa. Hepsi triplex. Bu şekilde. Sitenin içi böyle. Havuz bu tarafta. Havuza birazdan bakacağız. Şurada bir tane bakıma ihtiyacı olan var. Onun dışındaki evlerin hepsi aslında bakımlı. Ama şu ev bir tek bakımsız. O da muhtemelen satın alan kişi yapar. Burada şöyle geniş bir yeşil alan var. Ortak alan. Havuzun olduğu yerde. Şurada çok güzel bir kamelya alanı gibi bir şey yapmışlar. Oraya bir de fırın yapmışlar. Köy ekmeği falan yapmak için, meraklısı için.
Villa da bir Valla bunların hepsini
Yani doğal yaşam için ideal bir yer aslında. Şurada hatta küçük bir koruluğu da var.
Arkadaşlar toptan aldım.
Araba parkı ile ilgili hiçbir sorunu yok.
5000 liraya mal.
Sitenin içine direkt arabalar girebiliyor. Her evin kendi önünde araç parkı olduğu gibi bir de böyle geniş araç park alanları da var. Ama araç park alanlarını da yeşillikler içerisinde tutmuşlar. Dediğim gibi yanda bir koru var. Ama sitenin her tarafı yemyeşil.
Sınır burası. Burası belediyenin yeşil alanı. Bu ağaçlardan sonra DSİ'nin alanı.
Şimdi bu sitede şöyle bir sürprizle karşılaştık. Şurada görmüş olduğunuz ağaçların arka tarafında site sakinleri için bir hobi bahçesi alanı yaratılmış. Yani böyle tarımla uğraşmak isteyen, hobi amaçlı tarım yapmak isteyen site sakinleri de burada eğlensinler diye böyle bir alanda söz konusu. Burası aslında sitenin resmi parseli olmamasına rağmen sitenin içinde kaldığı için DSİ'nin alanı. Buraya ev falan yapılamaz. Ama hani imara da açık değil. Sitenin kullanımına açılmış vaziyette. Görmüş olduğunuz gibi baştan sona kadar çok ciddi bir
Bir tane şey bilmiyorum da.
hobi alanı bahçesi var. Site sakinlerinin böyle takılabileceği, eğlenebileceği bir yer.
Acısu Deresi gel.
Hobi bahçesinin hemen bitiminden Acısu Deresi akıyor. İşin enteresan tarafı bu Acısu Deresi'nde balık da var. Yani hobi amaçlı insanlar burada balık bile avlıyorlar. Site sakinleri için söylüyorum bunu. Yani tam anlamıyla kafa dinleyip etkileşimde bulunulabilecek bir site aslında.
Kırmızılı beyefendi site yöneticisi kendi evi gibi burada her şeyle ilgileniyor. Bu hobi bahçesini de site yönetim olarak sürüyor, gübreliyor, ekime hazır hale getirip herkesin ekebileceği hale getirip kim ne ekmek istiyorsa, neyle oynamak istiyorsa parsel parsel site sakinlerine açmış ve ücretsiz olarak kullanabiliyorsun buraları. Ve bütün bir sezon ondan sonra kendi domatesini yiyorsun. Sitede 29 tane ikiz villa var. Bir tane tek villa var. Geri kalan hepsi ikiz ve birbirinin birebir aynısı ölçü olarak. Faruk Bey, 19 dönüm mü demiştiniz buraya?
19.
19 dönüm ama şey hobi bahçesi hariç herhalde.
Yok, yani tapulu herkesin 670 metrekare tapu şeyi var.
Tapulu 19 dönüm. Ama en az 2-3 dönümde kullanım alanı var ayrıca.
Tabii ayrıca burası 4 dönüm.
Fazla ya. 4 tane, evet. Vardır.
Fazla bir de ormanda sayılırsa hani insanların dolaşabileceği.
Yok, oraya giremezsin yani. Girmek zor oraya. Gerçi ben gidiyorum oraya. Benim.